Merhaba arkadaşlar. Bugün gene bahçeye geldik. Burada ortalık kan gövdeyi götürüyor. Zalma çok sinirli. Değil mi oğlum? Zalmoş. Neden bu kadar sinirlisin sen ya? Ha? Oo, mamayı döktün ya. Çoluğa çocuğa saldırıyorsun ya. Olacak iş mi bu ya? Çocuklar yesin biraz. Bak siz buradan yiyin. Bak yerdekiler yiyin. Bak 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 işte bak bak işte bak işte. Heh. Zalma çok sinirli. Zalma bana bile saldıracak. Zalmoş ne oluyor oğlum? Zalmoş. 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 Enikle. Zalma! Maalesef. Gözlerini bir silelim. Gözlerini silelim. Tamam. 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 Siz de bulaşmayın Zalma'ya. Zalma'nın olduğu ortama gelmeyin. Tamam Zalma. Zalma çok sinirli. Yemek konusunda böyle. Gel kızım bakayım. Sarı kızım benim. Ne oldu? Bir şey yaptı mı? Gel bakalım. Gel bakalım. Tamam. Tamam. Şöyle yakından çekelim şunu. Bu kızımızın güzelliğini. O da az değil. Bu da. Gel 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 bana gel gel. Bu kızımız da şimdi Zalma amcasından dayağı yedi. Zalma abisinden, amca da değil. Zalma abisinden dayağı yedi. Bakayım bir kenemene bir şey var mı? Hiçbir şeyimiz yok. Bu kızımız dişi kızımız. Ama herkesi bu dövüyor. Değil mi? Eva teyzesi kadar oldu. Evoş. Çolpan. Çolpan sen de gel. Zalma maalesef. Bak. Etin peşinde. <laughs> Deli bunlar ya. Deli bunlar. O sarı, bu sarı zilli herkesi dövüyor. Çolpan. Çolpan. Çolpan da önüne bir kemik aldı. Bak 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 bak. Gel gel. Gelin bana, gelin bana gel. Her yere attınız lan. Her yere attınız. Her yere. Bak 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 şuraya bak. Kız. Ayıp. Yahu. Zalma. Sen bulaşma Zalma. Tamam tamam tamam. Zalma.
<laughs> Ama dayağı yiyorlar. Gene de arsızlar. <laughs> Sen kimsin bakayım bir? Oo, göbekmiş bu göbek. <laughs> Ya göbek, sen erkek adamsın. Zalma. Herkesi kovalıyorsun Zalma. Göbek. Gel lan. <laughs> Evoş. Zalma'dan sen de mi dayağı yedin? Burada Zalma şimdi. Burada Zalma. Kral. İkinci kral Çolpan. Üçüncü kral da bu. Lan kameramana dokunmayın, buradayım. Buradayım ben. Gel bana, gel bana, gel bana. Gel. Ya üstümü başımı parçalıyorsunuz benim. Üstümü başımı parçalıyorsunuz. Ama aşırı hareketli oldukları için aslında mamaları da var ama işte benden yüzleniyorlar biraz da. Ah! Sen kimsin? Bu göbek. Bu, bu kim bu? Bu da, bu da diğer eşek herif. Bu da diğer eşek herif. Ulan bir, bir zalmayla başa çıkamıyorsunuz. Bir zalmayla başa çıkamıyorsunuz. Ha? Ulan. Ya ama bak böyle ısırırsanız olmaz, her tarafı ısırır. Kız! Sen ne yapıyorsun sen? <laughs> Sen ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, burada bugün ben geldiğim zaman kan gövdeyi götürüyor. Ben bile şimdi Zalma'ya yaklaşmaya korkuyorum. Ama Zalma bura, yaklaşmayın bak, Zalma'ya yaklaşmayın artık. Zalma, işin bittiyse tamam. Gelip seveceğiz. Kızlara dokunmak yok. Zalmoşum benim. Zalma aba altından sopa gösteriyor. Kimse yaklaşmasın bana diyor. Zalma hayır. Bakın burada güzelim mamalarımızı döktüler. Zalma hayır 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 hayır. Çocuklar yesin. Mamayı <laughs> ağzını sokacak arı ya. Zalmam. Yavrum git sen de oradan ye. Bak oradan ye. Yavrular tabii büyüdüler artık, dört ayı geçtiler ama hala küçük dişlerini atmamışlar. Şimdi orada da bir kavga çıkacaktır muhtemelen. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya sen. Gel, kameramanı rahatsız etme. Bakın bak, bak yerde, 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 yerde. Her şey yerde. Tamam. Hah, tamam. Zalmaya bak. Ben kamerayı biraz ben alayım. Kameramanı kendini rahat bırakalım biraz.
Burada etlerimiz de var. Oo, domuz eti ve koyun. Hayır, hayır, hayır. Hayır, lütfen. Lütfen Zalma. Lütfen. Tamam bak sen buradan ye. Gel, gel benimle. Gel buradan ye. Tamam. Çocuklara dokunmak yok. Oğlum onlar toplasınlar. Bir de Çolpan'a bakalım. Burası benim dünyam. Çolpan, Çolpan gel, gel, gel Çolpan. Gel kızım. Ayı Çolpan gel buraya. Bak yeni bir kavga çıkacak şimdi. Çolpan iyice kilo almış. Zalma bravo. Çekil. Şşt, çekil. Zalma bravo ya. Vallahi bravo. Ne yapıp yapıp şu mamayı yere döküyorsun ya. Sana bravo yani. Hayır. Zalma. Çolpan da çekiniyor Zalma'dan. <laughs> Çolpan. Kızım benim. Aferin benim kızıma. Ya Çolpan sen nasıl bir ayısın ya? Sen nasıl bir ayısın ya? Ha? Koca kafalı. Hayır Zalma. Koca kafalı ayı Çolpan. Koca kafalı. Hiç mi kilo vermeyeceksin kız sen? Bak. Ha? Zalma. Zalma çocukları bırak. Zalma çocukları bırak. Zalma çocukları bırak. Zalma. Hayır. Bak şimdi. Eva'ya gidiyor bu sefer. Zalma burada kral. Evoş. Bir tek seni mi sığdıramıyorlar buraya ya? Ben size bol bol mama dökeceğim şimdi. Etlerimizin sabaha çıkması lazım. Sabaha kadar çözmesi lazım. Yahu sen nasıl bir ayısın lan? Ha? Zalma. Sen nasıl bir ayısın lan? Zalma. <laughs> Kimse... Zalma. Arılarla dahi savaşıyor Zalma. Oğlum benim. Ver onu bana. Ver onu bana. Ver onu bana. Aferin. Aferin benim oğluma. Zalma'nın görüntüsü bu. Sarı kız. Yavrum. Yahu yavrum. Hep döküyorsunuz mamaları. Çolpan'a bakın kalınlığına. Allah Allah. Çolpan'ın da göğüsleri tam sallanmamış. Oo. Bu Gürdal kardeşimiz Red Bull getiriyor bize. Çolpan o su. Red Bull o. Size, sana göre değil onlar.
Hayır, bu bir şey değil kızım. Çolpan ve Eva insaflı bir canlı. Ama Zalma için aynısını söyleyemeyeceğim. Zalma yavşağın teki. Çolpan. Zalma. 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 Tabii Zalma hem boyutları itibariyle hem de erkek olmasından dolayı ee, şeyi gördüğünüz gibi boyları da tabii zayıf hayvanlar. Bu yaşta biraz zayıf da olmak, e, olmaları gerekiyor zaten. Kız. Eşek kız. Size Zalma abi yedirmiyor mu kızım? Bu Zalma abiniz yedirmiyor mu? Ya, yaklaşmayın. Zalma elinden kemiği alacaklar diye. Bak bak. Yeter ki yere doğru eğilsinler. Ağzındaki kemiği bırakır gene kovalar onları. Kimseye affı yok Zalma'nın. Zalma. Bakışa bak. Ya kaplan gibisin sen ya. Kaplan gibisin benim oğlum. Hayır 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 hayır. O gitsin o gitsin. Ya bir de ben geldiğim <laughs> zaman şımarıyor bu ya. Ben geldiğim zaman şımarıyor bu ya. Eşek bu ya. Saldıracak adam arıyor. Zalma bir gün seni biri bir döver görürsün. Ana benim güzel kızıma, kibar kızım bu benim. Kibar kızım, utangaç kızım. Şimdi kemiğini atar ağzına. Evoş. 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 Nereye gidiyorsun Evoş? Bir yüzünü görelim. Yüzünü görelim kız. Gel, gel bir, gel, gel. Kemik mi buldun sen? Bak ağzından kemiği veriyor. Ya nasıl bir kızsın sen? Nasıl bir kızsın sen? Ağızdan kemik verilir mi? Ama niye ense var e Evoş'ta da. Bunlarla yaşam var ya bambaşka bir şey ya. Yaşlanmaz insan burada. Bu tarla benim. Yaklaşık yirmi bin metrekare bir yer burası. Arı kovanlarım. Ya bunlar baş belası bunlar ya. Bunları azaltmak lazım buradan. Kavga dövüş.
Şu an ezan okunuyor arkadaşlar. Hava karardı sayılır yani. Ben videomu kapatayım. Bu manyaklar zaten böyle bağsız dolaşırlarsa ya benim ben. Zalmoş. Bağsız dolaşırlarsa e, mutlaka birbirlerine çok büyük zararlar vereceklerdir. Şimdi aslında Zalma da onlara saldırıyor ya. Ya bakalım mesela. Sarı kızı mesela güzelce altına aldı. Isırdı gibi göründü. Hiçbir yerinde bir şey yoktur. Onların yavru olduğunu bildiği için ciddi anlamda ona zarar vermiyor. Ama şimdi onlar kendilerine zarar verecektir. Şöyle bakarsanız hiçbir yerinde bir şey yoktur. Büyükler e, bu yaşlarda küçüklere bu şekilde e, saldırabilir. Herhangi bir şey zarar vermez ama herhangi bir kan, ıvır zıvır emaresi olmaz. Tam anlamıyla basmaz yani çeneleri. Ama büyük bir köpek olsa inanın şurada şimdi Zalma'nın mekanına gelecek birisi, Zalma ona çok ciddi şekilde dalabilir. Tamam oğlum, benim, benim oğlum. Hayır, gelmiyor, gelmiyor. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Tamam, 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 tamam. Al, al, al. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Gelen yok, giden yok. Niye böyle davranıyorsun sen ya? Ha? Zalmoş. Zalmoş. Bana bak. <laughs> Ya. Bak şuna bak ya. Ya şu surat bakış açısını hemen değiştiriyor. Suratını çirkinleştiriyor. Ya ne oldu? Bak öpeyim, öpeyim bir, öpeyim. Yapayım bir. Ya şu korkunç surata bak bir. Şu korkunç surata bak. <laughs> Arı sokmuş gene alnından. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yarın daha ayrıntılı bir video çekerim yavrularla ilgili. Maalesef bunlar da durmuyorlar işte. Birbirlerini parçalayacaklar. Sanırım hava karardı. Tabii telefondan daha saat sekiz. Av sezonu açıldı artık. Ama Zeyd'i getiremeyeceğim maalesef. Çünkü ee, Zeyd artık av köpeklerini çerez gibi yer. Bu yıl Zalma'yı götüreyim diyeceğim ava. Zalma zaten yabancı, bakın tel örgünün dışında Pointer'ımız dolaşıyor ama tel örgü var arada. Zalma ona bile dalar şu an. Maalesef ki sosyallikten bir haber o konularda. Neden böyle oldu? Çok şımarttık bu zibidiyi. Şimdilik hoşça kalın. Hep böyle diyorum. Bir türlü kapatamıyorum. Çünkü bunlar varken kapatılır mı ya? Şu güzelliklere bir bakın.
Ama dur. Erkeklerimize de bakalım bir. Koca kulaklı erkek. Diğeri de koca kulaklı erkek. Bu da. Ya bunlar var ya bunlar. Bunlar ömür ya ömür. Hadi arkadaşlar hoşça kalın bakalım.